KTAMS 2013 Aralık ayı itibariyle 4 kişilik bir ailenin açlık ve yoksulluk sınırını gösteren bir tablo hazırladı. KTAMS, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na bağlı Yataklı Tedavi Kurumları Dairesi'nden alınan 4 kişilik bir ailenin sağlıklı biçimde beslenmesi için gerekli olan beslenme kalıbı ve bu kalıptaki maddelerin Devlet Planlama Örgütü tarafından açıklanan fiyatları ortalama aldı ve bazı veriler ortaya çıkardı. Buna göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 4 kişilik bir aile için Aralık 2013 itibariyle açlık sınırı 1290 Türk Lirası, yoksulluk sınırı ise 5856 Türk Lirası. Çalışmada 4 kişilik bir ailenin sağlıklı bir biçimde beslenmesi için yapması gerektiği minimum aylık zorunlu gıda harcaması açlık sınırını, bu verilerin hane halkı tüketim harcamasına dağıtılmasıyla ortaya çıkan veri ise yoksulluk sınırını veriyor. Sendikanın yapmış olduğu çalışmaya göre sağlıklı beslenmek için yetişkin bir kadının yapması gereken günlük harcama tutarı 11 Türk Lirası, yetişkin bir erkek için 11.62 Türk Lirası, 10-18 yaş erkek çocuk için 12.21 Türk Lirası, 4-6 yaş kız çocuğu için 8.16 Türk Lirası. 4 kişilik bir ailenin sağlıklı beslenmesi ve insanca yaşayabilmesi için yapması gereken asgari harcama ise 5856 Türk Lirası. Devlet Planlama Örgütü'nün 2008-100 temel yılı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Tüketici Fiyatı Endeksi ana grup ağırlıklarına göre 4 kişilik bir ailenin gıda ve alkolsüz içeceklere 1290 Türk Lirası, alkollü içecekler ve tütüne 232 Türk Lirası, giyim ve ayakkabıya 316 Türk Lirası, konut, su, elektrik, gaz ve diğer yakıtlara 852 Türk Lirası, mobilya, ev aletleri ve ev bakım hizmetlerine 372 Türk Lirası, sağlık için 243 Türk Lirası, ulaştırma için 1325 Türk Lirası, haberleşme için 247 Türk Lirası, eğlence ve kültüre 237 Türk Lirası, eğitim için 244 Türk Lirası, lokanta ve oteller için 243 Türk Lirası, çeşitli mal ve hizmetler içinse 257 Türk Lirası ayırması gerekiyor. Şu an asgari ücretli net 1357 Türk Lirası, kamuda lise hizmet sınıfında yeni işe başlayan bir çalışan yaklaşık olarak 1650 Türk Lirası, üniversite hizmet sınıfında ise işe başlayan 1850 Türk Lirası alıyor.